Biz bunları değiştirdiğimizde, özgüvenimizi güçlendirdiğimizde içimizdeki negatif düşünceler pozitif olmaya başlıyor.
Konya Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kursları tarafından işitme engellilere yönelik ilk kez açılan kurslar yoğun ilgi görüyor.
Güncel yaşantısında, aile yaşantısında oluşabilecek herhangi bir sorunları burada çok rahat bir şekilde konuşuyoruz.
KOMEK, bahar döneminde engellilere yönelik açtığı birbirinden önemli kurslarla kendisini geliştirmek ve sosyal hayata katılmak isteyen engelli bireylere hizmet vermeye devam ediyor.
Şu anda aile danışmanımız eşliğinde bir kurs açıldı. Bundan dolayı çok mutluyum. Herkesten Allah razı olsun.
Bu kapsamda açılan Sosyal Yaşamda İletişim Kursu ve El Sanatları kursunda verilen eğitimde işitme engelli kursiyerler eğitimler sonunda özgüven kazanarak kişisel gelişimlerine katkı sağlıyor.
Evde sıkılıyordum. Arkadaşlarımla birlikte öğrenmeye ve eğlenmeye geldim.
Kurslara katılan engelli vatandaşlar kendilerini geliştirme fırsatı buldukları için mutlu olduklarını belirterek Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.